Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birinci müsteva kitaplarımızın sonuncusu olan Kitabet kitabımızın 16. yani son dersiyle beraberiz. Bu dersimizin bitmesiyle birlikte dördüncü kitabımız olan Kitabet'i de inşallah bitirmiş olacağız. Bu dersimizde alacağımız harf ise alfabenin son harfi olan Y harfidir. Bu Y harfi birkaç şekilde kullanılabilir. Bunlardan birincisi uzatma harfi olarak. Ne demiştik? 3 tane uzatma harfi vardı. Birincisi elif, ikincisi vav ve üçüncüsü de Y. Y harfi I, I şeklinde uzatılır. Met harfimizden ziyade bu harfimiz ince bir harftir. Kalın bir harf değildir. Bununla birlikte sonrasında gelen harfle de birleşirler. Ama vav ve elif neydi? Sonrasında gelen harflerle birleşmezdi. Ama Y harfi sonrasında gelen harfle birleşir. Şimdi örneklere geçiyoruz. İsma' ve reddid thumme ektub. Dinle, tekrar et ve yaz. Yedun. Bakın yedun demedi. Ya kalın bir harf. Yedun ince bir harftir. İyadun. Bekiye. Kaf kalındı ama ye ince. Bekiye. Eyyise. Seyyidun. Tayyibun. Bakın ta kalın bir harf ama y ince bir harf olduğu için geçişi nasıl yaptık? Teyyibun değil. Tayyibun da değil. Tayyibun. Bakın ta'yı kalın telaffuz ettik. Y'yi de ince şekilde telaffuz ettik. Bakın burada sonrasında gelen harflerle nasıl da birleşiyorlar. Yusrun, suyufun, veliyun, aynun, şeyhun, is'a. Bu şekilde bu harf çıkartılıyor arkadaşlar. Tedribat alıştırmalara geçiyoruz. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Diyor ki da koy kelimatin kelimeler koy tahvi harfel ya'i fil feragatit taliyeti. Gelen boşluklara y harfini içeren kelimeler koy diyor. Ceddi benim dedem nokta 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 kebirun büyük bir, ya aslında buna raculun de denilebilir ama şeyhun dememiz daha uygun olur arkadaşlar. Şeyhun kebirun büyük bir hocadır. Buradaki kebir kelimesi bunun nesidir? Sıfatıdır. Hâzet taciru bu tacir, bu esnaf kumaş. Kumaşı ne yapıyor arkadaşlar? Nokta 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 kumaş yebi'ul kumaş. Kumaşı satıyor diyeceğiz. Nasıl yazacağız yebi'u? Şu şekilde. Yebi'ul kumaş. Zemili Yasir, benim Yasir arkadaşım el-lugatel arabiyyete. Arapçayı ne diyeceğiz? Biliyor. Ya'rifu veyahut da ya'lemu. Ya'rifu desek daha iyi. Ya'rifu nasıl yazılır arkadaşlar? Ya'rifu. Bu şekilde Ya'riful lugatel arabiyyete. İnnehu o fil musteva, müstevada. Müsteva ne demekti? Derece. Yani dereceden kasıt 4 müsteva vardı. İlk senede 2 müsteva, ikinci senede 2 müsteva, toplamda 4 müsteva. Yani Eylül'den Ocak ayına kadar olan ki döneme müsteva deniyor. İnnehu o fil musteva thani. Çünkü Y harfinin olmasını istemişti. Fil musteval evvel deriz. Y harfi yok. Thalif'te de Y harfi yok. Rabi'de de Y harfi yok. Sadece nerede var? Thani'de var. Fil musteva thani. Nasıl yazılıyor arkadaşlar? O da şöyle. Es-thani. Bu şekilde yazılıyor. Asimatul memleketul arabiyyetus suudiyye. Zaten şurası bir tamlamadır arkadaşlar. El memleketul arabiyyetus suudiyye. Burası nasıl yazılır? El arabiyyetu bu şekilde yazılır. Peki ne diyor bize? Diyor ki Suud Arap memleketinin asimeti yani başkenti neresidir? Er-Riyadu. O da şu şekilde yazılır. Bu etkinliği de bu şekilde bitirmiş olduk. Aşağı iniyoruz. Et-tedribu thani. İkinci alıştırma. İkra ma yeli thumme ktub. Gelenleri oku sonra yaz. Şimdi içinde Y harfinin olduğu kelimelerden oluşan bir cümle vermiş bizlere. Bunu okumamızı istiyor arkadaşlar. Yel'abu. Bakın Y ince. Yal'abu demedik. Yel'abu ziyadun. Bakın ziya demedik. Ziyadun ve sa'idun. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey ne arkadaşlar? Mesela burada neyi aldık? Y'nin cezimli halini aldık. Eğer Y cezimli gelmeden önceki harfin harekesi kesra ise mesela burada ne diyor? Aynun. Aynun olduğu için Y cezimli olarak geldi. Ama bu aynın kelimesi kesra olsaydı aynun diye uzatılırdı arkadaşlar. Mesela şeyhun yerine şu şi olsaydı şihun denirdi. Şeyhun değil, şihun. Yani uzatma harfi olarak kullanılırdı. Bu aşağıda da o geçiyor. Diyor ki ve sa'idun. Bakın ayın kesralı geldi ve sonrasında da y geldiği için uzatıldı. Ve sa'idun ve iyadun fi sahatil hayyi. Burada ise züheyrun. Bakın niye? Çünkü bu fethalı geldi. Şurayı fethalayalım. Zuheyrun. Eğer bu kesre olsaydı zuhirun olurdu. Ya aslında öyle bir kelime yok ama anlayın diye o şekilde örnek veriyorum. Yuhibbu saydat tuyuri. Bu şekilde okunur arkadaşlar. Neydi? Sonrasıyla birleşir ve ince telaffuz edilir. Kalın değildir. Şimdi burada ayet-i kerime bizi karşılıyor. Bunun verilmesinin nedeni ise içerisinde çokça Y harfinin olmasıdır arkadaşlar. Şimdi güzel kardeşlerim, Bakara 255 diyor. Nereden tanıdık geldi? Bu Ayetel Kürsi'dir. Bunun faziletine binaen birçok hadis gelmiştir. Ama oralara hiç değinmeyelim inşallah. Yeri geldiği zaman alırız beraber. Şimdi beraber okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azim. Bu şekilde ayet-i kerimemizi de okumuş olduk. Bir sonraki etkinliğe geçelim arkadaşlar. Et-tedribu thalithu, üçüncü alıştırma demek. Teemmel mayeli, gelenleri tefekkür edeceğiz, düşüneceğiz ve bunlara kafa yoracağız arkadaşlar. Şimdi daha demin ne demiştim? Eğer y'den öncekinin harekesi fetha ile olursa y harfi cezim olarak nutk edilir. Mesela ey, ama öncesinin harekesi kesra ise i değil i diye uzatılır. Mesela diyor ki seyri, siri. Tabi burada bazı hatalar olabiliyor. Keyli, kili, seyli, sili. Bakın burada ne yapıyoruz? İ'yi hemen uzatıyoruz. Sili, sili demiyoruz. Sili. Devam ediyoruz. Burada diyor ki bey'i, bi'i, meyli, mili, beyzi, biyzi diye telaffuz edilir arkadaşlar. Burada bu dersimiz de bitiyor. Bu kitabın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu kitabı anlatmamızın başlıca nedenleri nedir? Eğer olur da bir gün Medine İslam Üniversitesi'ne bir kardeşimiz gelir ve kitabet dersinde zorlanırsa, kitabet dersini anlayamayabilirse gelsin bizim kitaplarımızı açsın. Bu kitaplarımızda, bu videolarımızda bu derslerden istifade etsin. Bizlere de oralarda dua etsin diye bu derslerimin anlatımını yaptık. Tabi toplamda 16 derslik bir anlatım süreci oldu. İstifade ettiğinizi umuyorum. Çok bir şey işlemedik. İnşallah bu müstevadan sonra bir sonraki müstevalarda derslerimiz biraz daha ağırlaşacak. Çünkü bu ders yeni gelen öğrenciye hazırlanmış bir ders. Her şeyin temeli, yazmanın temeli, tabirin, kıraatin, tedribatın hepsinin temelleri. Yani giriş olarak anlatılmış derslerdir. Dualarınızda bizlere de yer vermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.